Vallahi azim yeminle söylüyorum, yarın mahşer günü Rabbül Alemin aynen bize bunu soracaktır. Ben Kur'an'da size birçok emirler ve hükümler göndermiştim. Okuyor, okuyor, okuyordunuz. Fakat niçin bu emirleri anında niçin tatbik etmediniz? Niçin yapmadınız diyecektir. Kur'an böyle okunması lazım. Kur'an'ın ahkamı okuna okuna tatbik edilmesi lazım. Evde asılı duran Kur'an şikayet edecek bizden. Evde asılı duran Kur'an, okunmayan Kur'an, ahkamı yaşanmayan Kur'an, hakikatine, bütün hakkaniyetine saygı gösterilmeyen Kur'an bizden davacı olacak, bizden şikayetçi olacaktır. Resul-i Zişanımız Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz aynen şöyle buyuruyor. Bir Müslüman ailenin, Müslüman bir ailenin evinde bir Kur'an-ı Kerim olur da o Kur'an-ı Kerim açılıp okunmazsa, okunduğu halde o Kur'an'ın tatbikatı, o Kur'an'ın emirleri yerine getirilmezse, yarın mahşer günü o Müslümanın evinde asılı olan Kur'an-ı Mübin, o ev sahibi olan Müslümanın huzurunda onu dava edecek. Ya Rabbi, beni okumayan, okusa bile benim ahkamımı tatbik etmeyen ve ismi de Müslüman olan falan oğlu falanı cehennemde odun gibi yakacaksın ya Rabbi diyecektir. Davacı olacak Kur'an-ı Kerim. Kur'an davacı olacak, düşünebiliyor musunuz? Aynı şekilde Kur'an hayatına koşan, Kur'an'ı bütün gücüyle, bütün azmi iradesiyle her şeye rağmen yaşamanın mücadelesini veren, Kur'an'ı hayatına bir nizamname haline getiren Müslümanlar için de, Kur'an'ı bizzat yaşayan Müslümanlar için de Kur'an-ı Mübin mahşer günü şefaatçi olacak. El Kur'anu şafi'un ve müşeffe'un diyor Resulullah. Kur'an şefaatçi olacak ve Kur'an'ın şefaat ettiği her insan mutlak cennete gidecektir diyor Resulullah. İki taraflı düşüneceğiz. Onun için bizim Kur'an-ı Kerim'i okuma tavrımız ve tarzımız oldukça başka. Netice değişmiyor görüyorsunuz. Bu kadar Kur'an-ı Mübin okuyoruz, bu kadar efendim hatimler, bu kadar şeyler ama hala bir avuç Yahudi, bir avuç anarşist, bir avuç komünist memlekette hiçbir şey bırakmıyor. Allah bullak ediyor memleketi. Hani Kur'an-ı Kerim? Kur'an'ı hakkıyla okumak lazımdır ve Kur'an'ın hükümlerini yaşamak. Bütün Müslümanlar güç birliği etmek, söz birliği etmek suretiyle bütün varlıklarıyla Kur'an'ı mutlaka yaşamanın kavgasını vermek zorundadırlar. Başka türlü Kur'an okumuş olmaz.